Daha 1 yaşında.
Bir mi? 1 yaşında bir bebeğe bakmak ne kadar zor olabilir ki? Aa!
Resmi çeksene öyle.
Şey, sanırım düşündüğümüzden biraz daha zor olacak bu iş.
Bakayım bakayım bakayım.
Video oğlum şu anda.
Alıştıktan sonra çok kolay.
Cıngılak benim.
Furkan, ne yapıyorsun oğlum? Hı? Furkan, baba, ne yapıyorsun sen?
En azından sabit bir yerde duruyor. Tek bir bölgeye hakim olsak yeterli olacaktır.
Sen ne yaptın sen?
Ne işe yarıyor acaba?
Ne?
Hayır, Mehmet, sakın.
Ne?
Hadi Zeynep, yakalayabilirsin. Çok hızlı.
<laughs> Ne al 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 al.
Ha?
Al oğlum al. Tut bakayım parmağımı tut.
Ben çok yoruldum. Yarım saat geçmedi mi hala? Acaba biz de bebek